Artık ben de mi buraya gözleri bağlı getiriliyorum Unita'nın efendileri?
Yenilgiye uğramadan önce sen de Unita efendilerinden biriydin Pietro. Ama artık gemilerimizi ve askerlerimizi mahveden bir suçlusun. Diz çök Pietro.
Çökmeyeceğim. Buraya ne af dilemeye ne de kellemi size uzatmaya geldim.
O halde niye geldin? Cezanın ölüm olduğunu biliyorsun.
Ben yenilmedim. Sadece bir savaş kaybettim. İntikam için ikinci bir şans almaya geldim.
Sana neden ikinci bir şans verelim?
Neden biliyor musunuz? Çünkü bu haritada gördüğünüz her yeri hükmümüz altına alabilmek için ben yıllarımı harcadım. Bu hacı dünyanın tepesine dikmek için kendimi feda ettim. Ömrüm boyunca savaştım, yaralandım, kan döktüm. Ölümlerden döndüm. Unita için çabalamaktan adam akıllı kardeşimi bile arayamadım. Sizler köşklerinizden emirler verip altınlarınızı sayarken ve eğlencelerle günlerinizi gün ederken ben kalelerde, savaş alanlarında çarpıştım. Unita için çabalarken kalemi, tacımı şu anda üzerlerine oturduğunuz lanet olasıca efendi koltuklarımı kaybettim. Şimdi kaybettiklerimin intikamını almak ve özellikle Oruç'u öldürmek benim hakkım. O yüzden de bana ikinci bir şans vermelisiniz.
Oruç, İskenderiye'ye Osmanlı sefiri olmuş.
Hmm.
İshak da Midilli Sancak Bey'i. Hem Unita'yı yok etmek hem de Kalimnos'u fethetmek için ellerinden geleni yapacaklar. Onlarla nasıl başa çıkacaksın?
Bu beni daha da hırslandırır. Kalimnos'un savaş gücünü arttırmak zorundayız. Bunun için gizlice altınlar getiriyormuşsunuz. Sevkiyatın kolay olmayacağını tahmin edersiniz. Bu görevi bana vermenizi istiyorum.
O altınlar çok önemli Pietro. Sorunsuz bir şekilde Kalimnos'a ulaşması lazım.
Tam da bu yüzden bu görevi bana vermelisiniz.
Pekala Pietro. İkinci şans ellerinde. Altınları sorunsuz bir şekilde Kalimnos'a ulaştırırsan yeniden Ünita efendilerin arasında olursun. Ama altınların başına bir şey gelirse kes hayatını kaybedersin.